Evet, yeni bir videodan daha herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eski bir Sovyet şehri olan Bor şehrine gidiyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz teleferik var. O teleferikle ben karşı tarafa geçeceğim ve o eski Sovyet şehri olan Bor şehrini size göstereceğim. Hadi şimdi o zaman videoya geçelim. Şimdi biletleri şu arkamda görmüş olduğunuz ufak ofisten alacağım. Biletler 100 ruble tek gidiş. Şimdi git gel bana 200 rubleye patlayacak. Ama tabii karşı tarafa geçeceğim. Bu çok büyük bir avantaj. Şimdi şöyle bir şey var. Eskiden bu Bor şehrinde bir tek köprüyle gidilebiliyormuş. Köprü de 1965 yılında yapılmış. Yani daha öncesinde feribotlarla karşıya geçiş yapılıyormuş. Ve şimdi tabii teleferik de var. Teleferikle bu gidiş geliş süresi iyice azalmış durumda.
Уважаемые пассажиры, просим вас соблюдать масочный режим.
Tabii feribot da var ama feribot kullanılabilir mi?
При посадке без маски дорога будет остановлена.
Açıkçası bilmiyorum.
Благодарим за понимание.
Ben tercih etmedim. Şimdilik teleferikle gideceğim. Bakalım. Здравствуйте, один билет. Дайте, пожалуйста. Спасибо. Şimdi bileti şuraya göstereceğiz yanılmıyorsam. Как работает? Вот так.
Прикладывайте штрих-кодом.
Подходит? Нет. А, спасибо.
Сессия труда.
Evet, şimdi teleferikten indim. Şehrin içerisine doğru ilerliyorum. Bor şehriyle alakalı iki tane duyumum vardı daha önceden. Birincisi bu şehirde gopniklerin, yani Rus tipi apaçların çok fazla olduğu ve ikincisi de bu şehirde yabancıların pek sevilmediği. Şimdi ben iki duyumu da gerçekleştirerek böyle apolet gibi üzerimde taşıyarak şehrin içerisine doğru gidiyorum. Yani gerçek Rus ruleti oynamak diye buna denir açıkçası. Burada yaşayan bir kız arkadaşımdan Bor'da gezilecek yerlerin bir listesini istemiştim. Beni kırmadı, bana bir liste attı. Şimdi ben oralara doğru gidiyorum. Ancak gitmeden önce şurada arkamda Stalin'in bir müzesi olduğunu gördüm. Zaten şu arkamda da hemen şöyle göstereyim. Stalin'in bir heykeli var. Şu an herhalde bu müze tadilat aşamasında. Çünkü hani müzenin böyle yapılması gereken halini görüyorsunuz ve şimdiki halini de böyle bu şekilde görüyorsunuz. Hani derler ya, Eta Rusya detka, burası Rusya bebeğim diye. <laughs> Ne zaman buradaki tadilat biter açıkçası bilmiyorum.
Burası Nizhny Novgorod'un dibinde olmasına rağmen hani gelişmişlik bakımından, şehrin mimarisi bakımından falan oldukça geride kalmış ve eski bir şehir. Şimdi hazır buraya gelmişken sokak lezzetlerini de denememek olmaz. Şöyle ufak bir büfe var arkamda görmüş olduğunuz. Здравствуйте, беляш из какого мяса?
Свинина и курица все вместе.
Вместо только курица нету.
Нет. Самса есть говядины.
Тогда дайте один говядины.
Сколько? Нагреть вам?
Да, пожалуйста. И чай черный с сахаром.
Сладкий?
Да.
Ну, все можно убирать.
Спасибо.
Пожалуйста, приятного аппетита.
Şimdi az önce sıraya girmişken bu geleneksel Tatar mutfağına ait bir börek tarzı bir şey var. Belyaş diye. Ondan yemek istedim. Ancak sordum, hani dedim hangi etten yapılma? Bana dedi ki domuz ve tavuk etinin karışımı dedi. O yüzden domuz eti tüketmediğim için onu almadım. Ancak şöyle bir samsa denen şöyle güzel bir börek tarzı şeyden aldım. Bu dana etinden yapılma. Bunu şöyle afiyetle yerken oldukça güzel. İçinde dana etinin yanında soğan, ondan sonra biber var. Şöyle.
Разберемся, да, оставим, ладно.
Tadı çok güzel. Yanında da şöyle bir ufak çay aldım. Yalnız baksanıza hani Rusya'da yani Türkiye'deki gibi sokak lezzetleri beklemeyin açıkçası. Hani burada ufak böyle büfeler var. Orada şaurma denen bu tavuk döner tarzı yemekler satılıyor. Ondan sonra bu tarz samsa, ondan sonra belyaş gibi hani Asya mutfağına özgü yemekler bulunuyor. Onun dışında hani çok öyle zengin bir sokak mutfağı kültürü yok burada ne yazık ki.
Нет, дайте одну ногу и два вот эти. Я ни разу не ел. Они жирные, что ли, очень купаться?
Куриные.
Я их жирные очень едят, там, наверное, жир два мешка, да?
Я не произвожу их, я только жарю.
Ну, одну и вот это.
Bakın soğan ve
А половину будет очень большая.
dana etini şöyle görüyorsunuz. Tadı gerçekten çok lezzetli. Tabii kalori yuvası olmasını saymazsak gayet tüketilebilir bir ürün.
И еще пирог с рыбой, пожалуйста.
Şimdi yemeği yediğimize göre buradan yavaşça ayrılabiliriz. До свидания. Göle doğru ilerlerken şu arkamda bir ufak şöyle giysilerin satıldığı bir yer gördüm. Здравствуйте, там есть озеро Мухинское?
Подальше немножко.
Недалеко, да?
Нет, нет, вот рядом.
А, рядом.
Заходи попешком.
Спасибо большое. Şimdi bana yeri söylediler. Buradan çok uzakta değilmiş. Oraya doğru gidiyorum. Zaten bu eski bir Sovyet şehri olan Bor'da hani şehrin simgesi denilebilecek, şehri böyle hani tanıtabilecek turistik yerleri çok az sayıda, 3-4 tane. Ben de şimdi o göle gideceğim. Bakalım gölde beni ne tür olaylar, ne tür insanlar bekliyor. Görmek istediğim göle geldim ve şu an tam bir hayal kırıklığı içerisindeyim. Çünkü ben hani gölün böyle bayağı büyük, ondan sonra hani çok güzel bir görüntüye sahip bir yer olduğunu düşünmüştüm. Ancak <laughs> şöyle bir yer. Hani çok da beklediğim gibi çıkmadım. Şurada arkada şöyle bir park var. İnsanlar orada oturuyorlar. Yani ben daha farklı, daha güzel bir yer beklemiştim. Ama kelimenin tam manasıyla hayal kırıklığına uğradım. Şehirde turlamaya devam ederken buradaki sokak satıcılarını gördüm. Böyle sıra halinde. Здравствуйте. Böyle şey filan satıyorlar. Kurumuş balık. Ondan sonra bu tarz elma filan.
Покупай что-нибудь у нас.
Ну, я просто путешествую. Сейчас мне не нужно, но спасибо.
Клюкву купить, у вас нет, наверное, там.
Я приехал из Нижнего, поэтому как из Турции, да.
Вы сами-то откуда? Как хорошо говорите по-русски.
Ну, я тут учусь магистратуре, поэтому спасибо вам большое. Как вас зовут? Очень, очень приятно. <laughs> Спасибо. Ну, я желаю вам легко, всего хорошего.
Спасибо.
До свидания. Böyle hani satıcıları görmek mümkün. Tabii hani daha önce de söylemiştim, Rusya'da cidden emekli maaşları falan çok düşük olduğundan hani yaşlı insanlar bir şekilde çalışıp hayatlarını idame ettirmek zorundalar. Kimisi bu şekilde mesela bahçesinden topladığı elmaları getirip burada satıyor. Kimisi topladığı mantarları getirip satıyor. Hani bir şekilde hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar burada. Şimdi Petruşka adı verilen Türkiye'nin şoku diyebileceğimiz bir marketten çıktım. Markete girme sebebim ise şöyle ufak bir vodka ve iki tane de vodka bardağı almaktı. Yani Bu şehirde o gitmek istediğim diğer yeri de hemen arkadaşıma sorduğum zaman bana dedi ki yani oraya gidebilirsin ama dedi bu havada, bu mevsimde pek orada bir şey bulamazsın diye de ekledi. Ben de buraya gelip boş geçmek istemedim. Yani 2 yıllık Rusya tecrübemden sonra bana sorsalar ve deseler ki bir Rus'la tanışmanın ve kaynaşmanın en iyi yolu ne diye, ben de onlara tabii ki derim ki Ruslarla içmek. Şimdi şöyle ufak bir vodka aldım. Belki benimle içmek isteyen insanlar olur. Onlarla içip biraz sohbet edebilirim. Bakalım şansımızı deneyelim. Belki düzgün tanışabileceğimiz bir insanlarla denk gelip onlarla sohbet edebiliriz. Hemen şu arkamda Kino Oktyabr Theater diye bir yer var. Yani Ekim Tiyatrosu diye bir mekan. Burayı da görünce aklıma direkt şu geldi. Hakikaten bu Bor şehri Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra üzerine herhangi bir şey koyulmamış. Hani olduğu gibi bırakılmış bir şehir izlenimi verdi bana açıkçası. Yani mesela modern arabaları, ondan sonra bir takım güzellik salonlarını falan saymazsak hani bu şehir tıpkı o eski zamanlardaki gibi. Bakın mesela ben bu Rus tipi evlere açıkçası bayılıyorum. Yani buram buram tarih kokuyor ve her yerde bu tarz evleri görebiliyorsunuz. Özellikle hani bu eski Sovyet tipi eski şehirlerde. Şimdi arkamda şöyle Poçta Rasi var. Bu Rusların posta servisi. Bayağı köklü bir servis denilebilir. Ben de bir keresinde Moskova'da öğrenci dosyası açtırmak için Poçta Rasi'yi kullanmıştım. Şurada tepede de orak ve çekiç. Yani diyorum ya, Bor şehri Sovyetlerden sonra hiç değişmemiş. Ve şehirde gördüğüm bu ufak enstantaneler de açıkçası beni bu teorimi destekler nitelikte. Bakın hemen arkamda da Sovyetlerin 60. yılı anısına duvara kazınmış bir yazıyı görüyorsunuz. Eski bir binada. Evet, bugün bu Sovyetlerin, aslında bu videonun başlığı şöyle olmalı. Eski bir Sovyet şehri, Sovyetlerin izinde, Bor. Yani baktığınız her yerde Sovyetlerin izini görüyorsunuz. Ha bu Nizhny Novogorod'da böyle mi? Açıkçası Nizhny Novogorod'da böyle değil. Yani Nizhny Novgorod baktığınızda daha modern bir şehir. Ancak Bor hani biraz geride kalmış bir şehir. Yolculuğum devam etmekteyken burada bir Stolova'ya, yani yemekhaneye gidecektim. Ancak rastgele şöyle bir tren garının olduğu yere geldim ve şu an tren raylarının olduğu yerdeyim. Sovyetleri böyle derinine yaşamak değil de nedir bu yani? Eski Sovyet mimarisini görmek, Sovyetlerin bu izlerini sürmek, ondan sonra bu eski Sovyet nesnelerini görmek benim acayip hoşuma gidiyor.
Acaba bu tren nereye gidiyor? Yani şu trenlerin birine böyle kaçak olarak atlasam. Ondan sonra böyle Sibirya'ya doğru yol alsam. Ya çok mu şey istiyorum acaba? Bir gün St. Petersburg'dan ta Vladivostok'a kadar gideceğim açıkçası. Haritada yemekhane diye gösteren yere geldim. Yalnız tuhaf olan şu, yemekhane diye gösteren yerde haritada yani aktif olarak çalıştığını gördüğüm yer şurası tamamen bakın terk edilmiş bir bina. Yani bir türlü yemek yiyecek yer bulamıyorum. Şu an buraya geldim, böyle eski Sovyet fabrikası gibi bir yerdeyim şu an. Ve hani yemekhaneye gidemiyorum. Yemekhaneye gidip yemek yemek istiyorum. Ve orada size Rus yemeklerini göstermek istiyorum. Yani umarım haritada gösterilen diğer yer böyle terk edilmiş bir yer çıkmaz. Ve evet, en nihayetinde Stolova'ya bulamasam da geldiğim bir şavurmacıdan şöyle güzel bir şavurma aldım. Hani zaten demiştim ya, bu Rusya'da sokak lezzetleri deyince ilk akla gelen yemeklerden bir tanesi şavurmadır. Hatta belki de ilk ve tek olacaktır. Tavuklu bir şavurma aldım ve bunun yanında da ünlü bir Rus birası olan Baltika'dan aldım. Şimdi bunu yiyeceğim. Şurada yanında bir tane köpek var. Köpeğe de <laughs> aranıyor, kokuyu aldı sanırım garibim. Tadı gayet güzel. Ama köpeğin bu halini görünce ya yemeği onunla paylaşmamak <laughs> olmaz. Şunu şöyle ona vereceğim. Gel. İyi suda. Tamam. O da şöyle yemekten nasibini alsın ve onunla da yemeğimizi paylaşmış olalım. Şavurmanın içerisinde ne var diye sorarsanız, şavurmanın içerisinde tavuk var. Ondan sonra havuç var ki bence havuç çok gereksiz ama yine de yani vitamin olsun diye ben yiyorum. Ondan sonra marul var, soğan var, domates var ve bol mayonez ve salça tarzı bir sos. Türk döneriyle karşılaştırılamaz bile. Ancak yine de burada yaşamaya başlayınca şavurmaya alışıyorsunuz. Birayı da şöyle açalım. Vodkayı hani o gittiğim gölün yanında birisiyle içmeyi planlıyordum. Ancak olmadı. Ben de orada bir evsiz adam gördüm. Adam benden 30 ruble istedi. Ben de dedim ki hani nakit yok. Hani hep burada kart kullandığım için. Hani dedim vodka içelim mi dedim. Ver dedi, ben içerim dedi. Vodkayı aldı adam, bardaklarıyla birlikte yanımdan gitti. Ben ona birlikte içelim demiştim ama adam pek oralı olmadı. Herhalde başka birisiyle içmek istedi ya da bilmiyorum. Kendisi içecek. Velhasıl vodkadan da olduk.
Yani şöyle ağzımın her tarafına bulaştırmasam <laughs> olmaz. Ya ben böyle anlatıyorum. Yani büyük bir iştahla bu şaurmayı yerken yan taraftaki köpek de bana böyle masum masum bakınca onun haline biraz açıkçası <laughs> üzülüyorum. Sen de açsın, ben de açım. Ama yapacak bir şey yok. Aslında market burada yakın olsa hani gidip ona bir mama falan alabilirdim. Ancak burada market de çok uzak olduğu için şansına küsüyor. Belki şu şaurmadan biraz ona verebilirim, bilmiyorum. Evet, yemeğimi yedim ve şu an başladığım yere geri döndüm. Yani teleferik istasyonundayım şu an. Bilet şu şekilde, bileti aldım ve gitmeye hazırım. Eski bir Sovyet şehri olan Bor'u arkamda bırakıyorum ve kendi kaldığım yere, yani Nizhny Novgorod'a geri dönüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu seyrederseniz ve beğenirseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum.